Merhaba sevgili izleyiciler. Sağlıklı Estetik programımızda bugün Doktor Sevgi Ekiyor konuğumuz. Hocam, sıvı yüzgerme nedir?
Sıvı yüz germe geçmişte de çok anlattığımız ve hala da popülerliğine devam eden bir konudur. Sıvı yüz germede birincisi P L L A dediğimiz toz malzemelerin yine bir sıvının içerisinde döndürülerek ve yani tabii ki bir cihazla yapıyoruz bunu, iyice karıştırılarak ince kanüller yardımıyla enjekte edilmesiyle birlikte ince kırışıklıklarınızın açılması ve cilt altında bariyer oluşturması sayesinde cilde bir lifting ve sıkılık efekti vermesi için kullandığımız bir yöntemdir. İkinci sıvı yüz germe diye adlandırılan yöntem, kalsiyum hidroksiapatitli ürünler ve yeni nesil harmonika gibi kalsiyum hidroksiapatit artı hyaluronik asit bulunan ürünlerin özel patentli bir şekilde formülizasyonu ile birlikte yüzün çerçeve şeklinde kenarlarına yapılarak, kemik hatlarımıza yapılarak anında lifting sonuçlarını aldığımız ve bunu da yine kalıcılık olarak yirmi yirmi dört ay kullanabildiğimiz yine bir ikinci yöntem olarak harmonika ile yapılmış sıvı yüz germeyi de düşünebilirsiniz. P L L A'lar da keza genelde kişilere ortalama on sekiz yirmi ay kadar memnuniyet sağlayabiliyor. Ama harmonika da genelde gözlemlediğimiz, eğer ki tabii ki bu işlemlerin kalıcılık süresi kişiden kişiye değişebilir. Biz ortalama sürelerden bahsediyoruz sizlere. Lakin kilo alıp verme gibi dengesizlikleriniz yoksa, bir beş kilo alıyorum bir veriyorum, bir on kilo alıyorum veriyorum gibi cilt elastikiyetinizi bozacak, cilt altı yağ tabakanızı azaltacak bir şeyler olmuyorsa genelde bu uygulamalardan bahsettiğim gibi bir buçuk yıl ve daha uzun soluklu faydalar görürsünüz. Ama diğer problemleriniz varsa da o zaman diyebiliriz ki bir sene sonra etkisinin daha çok azaldığını hissediyorum gibi. Ya da siz de biliyorsunuz ki geçirilmiş bazı rahatsızlıklarınız olabilir ve e, yani aniden şeker hastalığınız olabilir, tiroid hastalığınız olabilir, başka bir şeylere yakalanabilirsiniz. Bu hastalıklar yüzünden de cildinizin kolajen mekanizması yavaşlamaya başlayabilir. Ve bu da sizin bu tarz işlemlerden memnuniyetinizin yirmi yirmi dört ay olacakken gene bir bir buçuk yıl gibi daha kısa sürelere indirebilir. Ama genel istatistikler biliyorsunuz ki danışanlara yapılan ve danışanların takipleriyle birlikte bu keza ultrasonografik takip, mikroskopik takip ve kişinin ilk önce sıfırıncı günü, işlemden sonra işte onuncu günü, işlemden sonra doksanıncı, işte altmışıncı günü, doksanıncı günü, yüz yirminci günü gibi e, firmaların yaptığı çalışmalar vardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu çalışmalarla birlikte önce biz bu teknik verilere ulaşmış oluyoruz ve sonrasında da biz de danışanlarımızı gözlemleyerek daha net bilgiler verebiliyoruz sizlere. Ama piyasada sıvı yüz germe olarak da bazı karışım malzemeler duyuyorum. İşte dolguyla mezoterapi karıştırılmış gibi, jel bazı gençlik aşılarıyla başka malzemeler karıştı, botoks karıştırılmış gibi böyle Çok komplike şeyler duyuyorum. Bir kere bazı malzemelerin tek başına yapılması daha doğru. Örneğin P L L A dediğimiz malzeme, evet içerisine hyaluronik asit gruplu bir mezoterapi karıştırılabilirken ama hastada P L L A mı hyaluronik asit mi sensitif bir şey yaptı diye ayırt etmenizi zorlaştırabilir. O yüzden aynı danışanınıza P L L A'yı yaparken hyaluronik asitli uygulamayı da aynı gün başka bir kanül yardımıyla yapmanızı daha çok öneriyorum mesela. Ya da harmonika ile katiyen başka bir şeyin karışmamasını öneriyoruz gibi. Böyle bu tarz sıvı yüz germe durumlarında da aslında çok dikkatli olmamız gereken ürün seçiminde ve ürünün uygulamasındaki doğru teknikte ve hastaya çıkartmak istediğimiz sonuçtaki sürecin de daha rahat yaşanması açısından çok dikkatli olmamızda fayda var. Yine keza bu tarz uygulamalar için en çok sorduğum sorulardan, yani daha doğrusu en çok aldığım sorulardan bir tanesi alerjik midir? Siz de biliyorsunuz ki bizde bulunan ürünler, ürünler birçok aşamadan geçmiş, belgelendirilmiş ve birçok onaydan geçmiş ürünler kullanıyoruz Masterclass dikkatli hekimler olarak. Ve bu ürünlerin bütün yan etkilerini, komplikasyonlarını, yapabilecek reaksiyonları çok iyi biliyoruz. O yüzden çok nadir de gözükse, yani belki yedi milyonda bir gözükse bile teorikte bildiğimiz bir yan etkiyi sizde görmeyi hemen anlayabiliyoruz. Dolayısıyla buna da hemen müdahale edebiliyoruz. Ya da sonradan gelişen bir reaksiyonunuz varsa, örneğin siz bu uygulamayı yaptırdınız, unuttunuz, size hassasiyet veren bir intoleransınızı tükettiniz diyelim. Haliyle intoleransınızı tüketmeniz sizin uygulamadaki ödemenizin de daha geç geçmesine, uygulamada belki alanında kaşıntı oluşturmaya, yani normalde malzemeden kaynaklı değil de sizin unuttuğunuz başka bir şeyden kaynaklı da olabilir bu tarz reaksiyonlar. O yüzden hep e, sizin daha önceden anamnezin, anamnezinizin doğru alınacak şekilde ilaç kullanımınız, supplement kullanımınız, geçirilmiş e, hastalık öykünüz, işte şu anda yakın bir zamanda farklı semptomlarınızın olup olmaması, yakın bir zamanda aşı yaptırıp yaptırmamanız gibi birçok konuyu hekim arkadaşların sizlere soruyor olması ve bu sorulardan aldığı yanıta göre de cilt yapınıza göre cevaplarınızın nasıl olacağını da tahmin ediyor ve takip ediyor olması önemli diye vurguluyoruz. Bu güven çerçevesinde o zaman reaksiyon bile çıksa danışanlar sonuçta sizler rahat ve konforlu süreç yaşayacağınıza emin olabiliyorsunuz. Çünkü hekimlik ilk önce karşılıklı güven ilişkisinden oluşması gerekiyor işlemlerden önce. Sıvı yüz germeyi kimlerde daha çok seviyorum diyecek ve hangi bölgelerde daha çok seviyorum diyecek olursanız bir kere boyunda özellikle P L L A toz malzemelerden elde edilmiş ürünü kullanmayı çok seviyorum.
Çünkü bu P L L A aynı zamanda bizim e, bu toz malzemeyi hibrit dolguda, mezoterapik içerikte gibi böyle kafa karıştırmasın diye açıklamaya çalışan bazı videolara da e, tanık oluyorum. Ama bir kere P L L A'nın ne olduğunu kafanızda bir canlandırın istiyorum. Hem bizim alanımızda toz malzeme olarak kullanılabilen, flakonlarla toz halinde gelebilen, bizim sıvılaştırdığımız bir mezoterapi gibi, bir jel enjekte ediyor gibi, yani bir dolgu ya da mezoterapi enjekte ediyor gibi kanüllerle yapabildiğimiz bir malzeme olarak düşünün. İkincisi, bizim sektörümüzde bu malzeme askı olarak bulunmakta arkadaşlar. Şeffaf renkte, etrafı kılçıklı, değişik kalınlıklarda ve uzunluklarda teknolojisi geliştirilmiş, gayet de iki iki buçuk yıl hatta üç yıla uzanabilecek kalıcılığı olan bir askı çeşididir aynı zamanda. Yine bizim sektörümüzde bu malzemeyle başka bir malzemenin karıştırılarak elde edilmiş dolgu örneği vardır. Yine kalıcılığı da süresi bu sayede uzatılmış olacak şekilde ortalama iki yıl ve üç yıla uzanan da bir dolgu örneği vardır. Gördüğünüz gibi bu malzeme eriyebilen ve vücuttan alınabilen, yani tüketilebilen ve kullanılabilen bir malzeme olduğu için tıpta bu yani üç farklı versiyonuyla gene antiaging, gene cilt sıkılaştırma, gene lifting amaçlı kullanılabiliyor. Ama hak verirsiniz ki askının yapacağı liftingle toz malzemesinin yapacağı lifting arasında tabii ki fark var. O yüzden buldokları iyice sarkmış bir hastada gidip de P L L A ile e, size sıvı yüz germe yapalım çok mutlu olursunuz demek gerçekçi olmayacaktır. Ama aynı malzemenin değişik versiyonlarını da kombin edebiliyoruz. Ya da başka malzemeleri de aynı anda kombin edebiliyoruz. Aynı seansta istersek kişiye başka bir hyaluronik asit dolguda kullanırız. İşte Fransız askıda illa P L L askı atmak zorunda değiliz. Fransız askıda atabiliriz. Başka bir mezoterapi gençlik asidi de ekleyebiliriz. Ama biliriz ki aynı intradermal çatının altından hem kalsiyum hidroksiapatit hem P L L A mesela geçmemesi lazım. O yüzden hasta öyküsü olarak dinlediğimizde yakın zamanda bir kalsiyum hidroksiapatitli bir ürün yapıldıysa size, bir kemik dolgu yapıldıysa size, onun yerinin doğru anlaşılması ya da aynı gün aynı anda dediğim gibi aynı yerin içerisinden de iki ürünün mesela enjekte edilmemesi gerekir. Reaksiyon verme riski olduğunda illa değil tabii ki. Ve o bölgede granuloma dediğimiz sertleşme, yani dışarıdan hissedebileceğiniz problemler yaşama durumunuz olduğundan gibi. Şimdi ben kliniğimde son zamanlarda bu tarz çapraz etkileşim olabilecek ürünlerin de çok kullanıldığına ve mutsuzluk yaşayan danışanlarımı da görüyorum. Ve dış merkezden bu mutsuzlukla gelen danışanlarımızın yüzlerini tekrar bu ürünlerin yarattığı problemlerden önce temizlemeye ve sonra yeniden işlem yapmaya çalışıyoruz. Bu da yaklaşık bir buçuk ile üç ay arası zamanımızı alan bir süreç oluyor, geri dönüşüm süreci. O yüzden Her ne yaptırıyorsanız bunları lütfen hafızanızda iyi tutun. Hangi marka ne kullanıldıysa size de bunu da lütfen bir hekim değişikliği yaptığınızda da söyleyebilecek durumda olun diye sizlere hatırlatmak isterim. Öteki türlü harmonika benim böyle en kalp koyduğum ürünlerden bir tanesi. İtiraf ediyorum, kendi yüzümde de bulunuyor harmonika uygulaması. Yine trainer olduğum uygulamalardan bir tanesi. C şeklinde dediğimiz birazcık zigoma hattının altına, kulak önüne ve e, nefertiti bölgesine, çok da lazımsa prejowl bölgesine gibi yüzün uygulayabildiğimiz kenara lifting yapacak, yani otuz derece açıyla özellikle yüzümüze lifting yapıp kenara çekecek ve cildimizde sıkılaştırma efektini iki ay içerisinde hissedebileceğimiz bir uygulama. Harmonika sayesinde bir bölgeye eğer ki e, tightening efekti, sıkılaştırma efekti vermek istiyorsam, doğal bir kontürleme efekti vermek istiyorsam, yine kişiye faydası olacak şekilde bu sürecin daha uzun kalmasını istiyorsam, evet, ve cildin de biraz nemlenmesini istiyorsam, ışıldamasını, harmonika bunların hepsini sağlayan bir ürün olduğu için şu an piyasadaki dünya genelinde en popüler uygulamalardan bir tanesi. Ama kişinin daha çok neme ihtiyacı vardır, daha çok liftinge ihtiyacı vardır. Gene o zaman başka kompozisyonlar düşünmemiz gerekebilir. Velhasıl sizler de biliyorsunuz ki ben tabaka tabaka işlem yapmayı seven bir hekimim. Bu ne demek? Kişinin zaten anti-aging'e ihtiyacı varsa, işte orta yüzü sarkmış, buldokları belirginleşmiş, şakakları çukurlaşmış gibi cildin kalitesinde de değişiklikler olmuş tur mutlaka. Yani sizin asıl gelme sebebiniz aslında başta cildinizin yaşlandığını bana söylemeye çalışıyorsunuz. Ama genelde insanlar ben bunu çok hissetmiyordum, bir sene içerisinde buramın daha çok boşaldığını, buramın daha belirginleştiğini hisset. Evet, çünkü cilt yaşlanması böyle kademe kademe yerleşir. O milimetrik değişiklikler ilk önce gözümüze batmaz. Sonra bir anda kendimizde daha çok ilgilenmeyi düşündüğümüz bir zamanda tatminkar olmadığımızı anlayabiliriz. Ama bir anda bir günde de değişmiyoruz, siz de hak verirsiniz. Ya da bir yılda da pat diye değişmiyoruz. Ha, bir yılda pat diye değişimler az önce bahsetmiştim. Ani kilo alıp vermeler, hormonal değişimler, geçirilmiş rahatsızlıklar gibi. Tabii ki bir yılda belki beş yıl kadar yaş almış olabilirsiniz. Bunları üzüntünüz vardır, stresiniz vardır. Bunları ayrı konu olarak alıyorum. Ama normal bir sürecin içerisinde o değişim bir yılda oturmuyor. Step by step oturuyor aslında. Dolayısıyla öncelikle cildin bütün tabakalarını düşünmemiz gerekiyor. İşte kas ve ligament yapımızın güçlenmesi için gençlik aşıları, Life H I F U gibi uygulamalar var.
Cildimizin rejenerasyonu için altın iğnesi, red tacı, işte gene Life ve H I F U'da cilt rejenerasyonunda katkıda bulunur, B B L'i gibi bir sürü fraksiyonel lazeri, baby face'i, tilium lazeri gibi uygulamalar var. Yine cilde enjekte edebileceğimiz gençlik aşıları, P R P'ler, mezoterapiler, egzozomlar, kök hücreler gibi uygulamalar var. Ve bunlardan da artık elimizde ko-, çok güçlü donelerimiz var. İki seans yeri geliyor altın iğne egzozom yapmak, B B L, Red Touch ya da egzozom yapmak, egzozom artı mezoterapiyle bir cihaz yapmak gibi böyle kompozisyonlarla çok kısa sürede cildinizin kalitesini etkileyebiliyoruz. Dolayısıyla cilt kalitesini sıkılaştırırken, kendi içerisindeki üretimleri hızlandırmışken bir de böyle sıvı yüz germe malzemelerini ekliyor olmak gerçekten sizde çok somutlaşmış bir memnuniyet yaratıyor. Ama yine söylüyorum, benim görüşümde sıvı yüz germe malzemelerini kullanacaksam bir hastada cilt yenileme ile birlikte kullanım, kullanmamın daha kalıcı bir sonuç ve hastaya daha iyi niyetli bir fayda göstermiş oluyorum. Çünkü en zor iş aslında cildi gençleştirmektir. Evet, sıvı yüz germe fa-, malzemeleri cildi gençleştirmeye fayda ediyor ama bizim elimizde direkt cilt gençleştirmeye konsantre olacağımız başka teknolojiler de var gördüğünüz gibi. O yüzden bu işlemlerde açıkçası, e, cilt yenileme ile birlikte bunları size sunan hekimlerle çalışmanızı daha doğru buluyorum. Bunu da size hatırlatmak isterim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.